Arkadaşlar BİM'e geldim. BİM'e gelmişken çekim yapayım dedim. Tek kişilikleri 21.90, çift kişilikleri 24.90. Renkleri zaten mevcut. Bu şekilde renkleri mevcut arkadaşlar. Bu şekilde. İkili yastık kılıfları ise 9.95. Desenleri de renkleri de zaten mevcut. Bu şekilde. Bir de yün korse gelmiş. Yün korse ise 24.90. Bu şekilde. Dokunmatik eldiven gelmiş bayanlar için. Bu da bu şekilde. Kapaklı kavurma saçı ise 69.90. Bu şekilde arkadaşlar. Bayağı da büyük. Mini sütlükler ise arkadaşlar 19.90. Bu şekilde. Karnıyarık tenceresi falan 39.90 bu şekilde arkadaşlar. Karnıyarık tenceresi 22 santim. Bu da bu şekilde. Güzel kullanışlı bir ürün. Böyle mini tencerelerde mevcut arkadaşlar. Takım oluşturabilirsiniz. Paşabahçe'nin üçlü su bardakları 10.90. Uzun olanlar da mevcut. Uzun olanı ise bu şekilde arkadaşlar, kullanışlı bir ürün. Bir de güpürlü masa örtüsü mevcut arkadaşlar. Fiyatı ise 27.90. Bu şekilde modeli almak isteyenler için. Ardından seramik sosluk ve çerlik dörtlü bir şekilde arkadaşlar. Bu şekilde 32.90. Ardından aynalı anahtarlık mevcut arkadaşlar. Bu şekilde pomponları var. Çok güzel. İçerisi ise bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel. Fiyatı ise 12,5 lira. Bir farklı modeli ise deseni ise mevcut arkadaşlar. Bunun da fiyatı 12,5 lira. Almak isteyenler için kaçırmayın diyelim arkadaşlar. Çok güzel modelleri de zaten mevcut. Kilitli saklama kabı ise 750 cc arkadaşlar. 9.95 bu şekilde. Bir de kadın şal gelmiş arkadaşlar. Bu şekilde rengi ve desenleri de zaten mevcut arkadaşlar. Fiyatı ise 7.95.
Çocuklar için atkı, bere, eldiven seti arkadaşlar 18,90. Bu şekilde kız ve erkek setler mevcut arkadaşlar. Almak isteyenler için kaçırmasınlar. Bu şekilde. Evet, bu ürün ise arkadaşlar 60 TL. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Uzunluğunu görmek isteyenler için bu şekilde arkadaşlar. Post. Bir de çelik tencere seti gelmiş arkadaşlar. 16, 20, 24, 26 santime göre bu şekilde. Bölmeli düzenleyici sepet ise 6,95. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.